Evet arkadaşlar, Latife Hanım konağındayız. Gördüğümüz iki çam ağacı Latife Hanım ve Başkumandan Mustafa Kemal Atatürk için dikilmiş iki çam ağacı arkadaşlar. İkisinin de boyu aynen. Ve hemen yanında var bir tane daha. Çok güzel. Evet. Gördüğünüz gibi işte burası Latife Hanım konağı. İnşallah bir gün içerisini de gezdireceğim. Dikilmiştir diyor. Aşıkzade ailesi tarafından dikilmiştir diyor ağaçlar. Her birinde onlar yazıyor. İnşallah bir gün içeri de çekeceğim sizler için. Şu ağaçlar da çok güzel, evet, ama bu dut ağacı da çok güzeldi. Ama kestiler. İnşallah gene canlanacak, gürleşecek. Çınarlar. Çınar vatandır demiş atam. Evet, bahçede çınarlarımız var mevcut.